Ülkemizde genellikle erkek çocuklarını evlendirmek isteyen anne babalar kız tarafına istemeye giderler, doğru mu? Kız anne babasının evlilik teklifi için erkek tarafına yönelmesini nasıl değerlendirirsiniz?
Kız anne babası?
Erkek tarafına evlilik teklifi için giderse nasıl olur?
Onu bilmiyorum. <laughs> Ona cevap veremem.
İyi olur mu sizce?
Olmaz. Olmaz. Oğlan tarafa gitmesi lazım.
Diyorsunuz.
Hangi
Peki siz erkek çocuğunuzu evlendirirken nasıl bir gelin veya kızınızı evlendirirken nasıl bir erkek damat hedeflersiniz?
Vallahi
Ne özellikler ararsınız orada?
ya ikisi uyum sağlasın birbirine yeter. Yani ve büyüklerine sevgi saygı.
O zaman iş güve oluyor herhalde.
İç güvey.
Hı hı.
Nasıl olur mu?
O zaman gelin tarafı damadı istemiş oluyor.
Evet. Yani hoş olur mu yoksa?
Hoş olmaz tabii ki yani.
Neden hoş olmaz?
Adet öyledir tabii ki, gelin gelecek damat evine. Öyle değil mi yani sizce?
Niye damat gelmez mi?
Gelmez tabii ki.
Peki oğlunuzu alacağınız kızda veya kızınızı evlendireceğiniz erkekte ne gibi özellikler ararsınız?
Onlar tabii ki onlar kendi kararları. Onlar birbirini sevdiği zaman senin yapacağın bir şey kalmaz.
Sizin de istemiş olduğunuz bir özellik olmaz mı erkek olarak?
Hayır hayır, olmaz olmaz.
Bütün kararı onlara bırak.
Ha, tabii ki.
Evlilik teklifi için mi?
Evet.
Ama evlilik teklifi erkekten gelmez mi zaten?
Yani kızlar erkek tarafına gidiyor istemiyor. Öyle ama bu şekilde olursa nasıl değerlendiririz?
Yo, şey bakmam yani. Normal bir gelenek göreneklerimiz vardır ya. Onun tersine dönmesi hoş olmaz yani.
Peki siz oğlunuzu alacağınız kızda veya kızınızı evlendireceğiniz erkekte hangi özellikleri ararsınız?
Öyle düşünüyorum. Dürüstlük ararım, başka hiçbir şey değil. Dürüst olsun, açık olsun. Çocuklarımıza sahip çıksın. Çünkü biz onları büyütmek için çok fedakarlıklar yapıyoruz. O yüzden evlenecekleri kişiler de ailenin sağladığı olanakları sağlayabilmeli diyorum.
Kız tarafı vallahi oluyor şimdi. Gayet normal. Erkek tarafı mı isteyecek hep her şey değiştiğine göre.
Evet.
Bütün adetler alt üst olduğuna göre bu da değişebilir.
Problem yok diyorsun.
Yok bence problem ama erkek tarafının bunu hoş görüp görmeyeceğine bağlı. Değil mi?
Peki siz oğlunuzu alacağınız kızda veya kızınızla evlendireceğiniz erkekte hangi özellikleri arardınız veya aradınız?
Vallahi çok serbest olmasın isterim. Herkes de yarış etmesin. Şu şuna ailesi için yaşasın. Şimdi gençler hep öyle. Aile için yaşayan yok. Hep sokak için yaşayanlar var. Arkadaşlara uymak için. Ailelerin durumlarını, şeylerini, adetlerini hiçe sayan, bütçesini hiçe sayan, herkese yarış eden birisi olmasın.
Yani normal tabii, çok da sıkıntılı bir hayat olmasın. Normal bir insan. Yani evine bağlı, şartlara uygun, uyacak daha doğrusu. Öyle bir insan isterdim.
Vallahi eskiden olmuyordu fakat şimdi kız erkek teklif edebilir. Çünkü kızlar daha fazla olanlara teklif ediyor. Beraber olmaları için. Şimdi kızlar daha öncelikle tanınıyor. Öncelik tanıyorlar, evet.
Yani bunda problem yok diyor.
Yani bunda problem olmaz.
Peki siz kızınızı evlendirirken veya oğlunuza bir gelin alırken hangi özellikleri aradınız?
Vallahi hangi özellikleri alırım? Boyuna bosuna tabii ki bakarım. Ama biraz da kültürüne, biraz da ailesine, mutlaka ailesini araştırmam gerekir aldığım zaman. Aileyi tanımam gerekir. Yani bir aile ne yetiştirmiş? Kendini insan yetiştirebilir ama ailenin de çok büyük problemi var, sorunu var bu konuda.
Hiç düşünmediğim bir konu. Enteresan. Olabilir. Niye olmasın? Bir mahsuru var mı?
Olabilir mi?
Yok, bir mahsuru yok. Yani dünya değişiyor. Yani sonuçta gönüller bir olsun. Eğer anlaşabiliyorlarsa zaten ailelere çok fazla bir şey demek de düşmüyor, değil mi? Yani onların birbirini sevmesi önemli. Zorluklara katlanması önemli.
Peki siz oğlunuzu evlendireceğiniz kızda veya kızınızı evlendireceğiniz erkekte ne gibi özellikler ararsınız?
Yani benim için ne önemli? İşte birinci olarak birbirlerini sevmeleri önemli. Çünkü sonuçta bu bir sınav. Bütün bu sınava beraberce birbirlerine destek vermeleri gerekiyor ve bu destekle ayakta kalabilirler diye düşünüyorum. Yani yeter ki işte çok çok pes etmesinler. Mücadeleye devam etsinler. Önemli olan bence o. Onu ararım diye düşünüyorum. Şimdi hayal etmek zor ama onu ararım diye düşünüyorum.
Efendim merhabalar sevgili dostlar. Hayırlı Ramazanlar. Bugün İbrahim Hocam'la Çocuk ve Biz'de efendim Hazreti Musa'nın evliliğini konuşacağız. Evet İbrahim Hocam. Pek çok peygamber var.
Evet.
Bunların içinde Hazreti Musa'nın evliliğini niçin konuşuyoruz diye bir giriş yapalım.
Evet. Ben hemen ekran başına, radyo başına diyorum. 89.2.
Evet.
Anneleri babaları davet ediyorum.
Evet, niçin Hazreti Musa'nın evliliğini konuşuyoruz?
Evet. Genç kızlar, genç kızlar, sizi davet ediyorum.
O anlaşılacak.
Genç erkekler davet ediyorum. Neden?
Pek çok hisse var çünkü bu evlilikten, evet.
Çok güzel bir örnek var. Ve Hazreti Musa peygamberi olmadan önce Yani anlatacağımız durum Hazreti Musa peygamber olmadan önceki durum. Genç Musa.
Evet.
Şimdi biz bunu anlatıyoruz. Şimdi benim esas derdim şu. Yani İbrahim Ünal denince şunun bilinmesini arzu ediyorum doğrusu. Bu sen kimsin meselesi değil. Kur'an'ın anlaşılması. Kur'an-ı Kerim'de Kasas suresinin 25. ayetinden itibaren bir kısım ayetlerimizde Hazreti Musa anlatılıyor. Hazreti Musa çok yerde anlatılıyor da Şuayb Aleyhisselam'la olan görüşmesi, konuşması, Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarıyla karşılaşması anlatılıyor. O zaman biz bu olaydan ders çıkaracağız.
Evet, anlatıldığına göre mutlaka bizim için bir ders var bu konuda.
Evet, ders var. Biz daha önce Hazreti Fatıma ile hatırlarsanız Hazreti Ali'yi anlatmıştık.
Evet.
Orada iki unsur üzerinde durmuştuk. Yani Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'nin arasındaki evlilikte iki nokta çok önemliydi. Bir güven, iki yardımlaşma.
Evet.
Aile hayatın, evet,
Demek ki hocam aile hayatında, evlilik kurumunda vazgeçilmez iki nokta çok önemli.
evet.
Güven ve yardımlaşma.
Güven ve yardımlaşma.
Bugün bu sarsıntıların, ailelerdeki bu çatlakların, boşanmaların belki de temelindeki en önemli sebep, biz farkında olsak ya da olmasak bu noktaların sarsıntıya uğraması. Güven ve yardımlaşmanın.
Şimdi bu iki kelimeyi unutmayalım.
Evet.
Yani izleyicilerimiz de hatırlarında tutsunlar veya not alsınlar. Hazreti Musa'ya geliyoruz. Hazreti Musa Mısır'da iki kavga eden iki kişiyi ayırmaya kalktı. Birisini biraz itekleyince adam düştü, öldü.
Evet, öyle. Öyle.
Ondan sonra da Hazreti Musa yakalanmamak için kaçtı.
Evet.
Gitti. Bir yere kadar geldi. Medyen kuyusu başına geldi. Oturdu ağacın dibinde düşünüyor. Allah-u Teala'ya yalvarıyor. Yani ne olacak benim halim dercesine bir sıkıntı içinde.
Çok genç bir dönemde değil mi başına gelen bu olay?
Çok genç bir dönem. Tabii yaşını bilmiyoruz.
Evet.
Ama genç. Evlilik yaşında olan birisi. Şimdi evliliği anlatıyoruz ya. Ondan dolayı hatırlatıyorum. Şimdi iki kız gelmiş bekliyorlar orada.
Kuyunun başında.
Kuyunun başında bekliyorlar. Tabii kuyudan herkes su çekiyor, su alıyor, götürüyor. Fakat onlar bir türlü yaklaşamıyorlar. Bir türlü yaklaşamıyorlar.
Dikkatini çekiyor. Dikkatini çekiyor. Onlara yardım etmek istiyor. Yardımlaşma başladı. Daha aile hayatı kurulmadı ama yardımlaşma şimdiden başladı. Ne yapıyor? Kızlara yaklaşarak diyor ki siz niye burada bekliyorsunuz? Biz diyorlar yaşlı bir babamız var. O buraya gelemiyor. Biz genç kızlar olarak buraya gelmeye mecburuz. Geliyoruz. Fakat kalabalıktan dolayı yaklaşamıyoruz biz. Demek ki her zaman şu olmuş. İnsanlar menfaatçi ya. Güçlü olan öne geçmiş, öne geçiyor.
Öne mi geçmiş?
Hani böyle yerlerde kapış kapış olur, bir şey taksim edilse ya bir sıra yapalım da halledelim falan diye.
Evet.
Bunu düşünmezler insanlar fazla. Kim güçlüyse o hemen alıp koparıp götürmek ister. Ondan sonra gidiyor. Güçlü insan çünkü. Genç. Kolaysa onu yaklaştırmasınlar. Gidiyor, ilgileniyor ve kızların oradan su çekmesini sağlıyor. Ne var bunda? Çok şey var. Bu olay Musa Aleyhisselam'ın o kızlardan birisiyle evlenmesine sebep oldu. Ya yardımlaşma bir noktada sebep olmuş oldu.
Hocam bunun altında kızların halinin mahzunluğunun Hazreti Musa'da uyandırdığı merhamet duygusu var.
Evet, tabii.
Öyle değil mi? O kızların edep haliyle o kalabalığa girememesinin Hazreti Musa'da uyandırdığı bir rikkat duygusu var.
Evet. Şimdi bizzat yerinden okuyarak kızlarda ve erkeklerde ne aranması gerekiyor?
Evet.
Oraya doğru gideceğiz inşallah.
Hı hı.
Mesela şurada 24. ayette şunu söylüyor. 23'ten okuyayım ben. Ne zaman ki Medyen suyuna vardı, üzerinde bir küme insan buldu, suluyorlar. Ötelerinde de iki kadın buldu, sakınıp duruyorlar.
Evet.
Biraz önceki anlattığımı bizzat ayetlerden ifade ediyorum. Derdiniz nedir dedi. Biz çobanlar çekip gitmeyince sulamayız. Biz çobanlar sulayıp gitmeyince sulamayız ve bizim babamız büyük bir pirdir dediler. Yani yaşlı birisi. Bunun üzerine ikisine sulayı verdi. Sonra gölgeye çekildi de, ey Rabbim ben cidden bana indirdiğin hayırdan dolayı bir fakirim dedi. Derken o ikinin birisi bir edep ve haya üzerine yürüyerek geldi.
Evet Hatice Hanım, soruyorum şimdi. Soru sırası bende.
Buyurun hocam.
Derken o ikinin birisi bir edep ve haya üzere yürüyerek ona geldi. Yani tekrar ifade edecek olursak. Fecâe ethü ihdâhumâ temşi alestihya. İfade bu. İstihya. İkiden birisi bir edep ve haya üzere yürüyerek geldi. Bir kızımızda ne bulunması gerekiyormuş?
Edep ve haya
Edep ve haya. Evlenecek erkekler, gençler, size diyorum ki ben, çocuklarınıza, erkek çocuklarınızı kız arayan anneler, babalar, ben size diyorum ki, kız mı arıyorsunuz? Bir numara, en önemli, güzel olsun.
diye aranır. Değil mi?
Değilmiş değil mi?
Evet, demek ki öncelik o değilmiş.
Çalışıyor olsun. Ben bir zaman bir yakınımdan birisini istemeye geldiler de, hemen kenardan köşede soruyorlar, fakülte mezunu. Devlette mi çalışacak, özel okulda mı çalışacak? Ne kadar dikkat çekici bir şey. Özel okulda çalışacak söz gelimi. Deyiverdiği zaman geri dönecekler. Onlar için haya, şu, bu vesaire. Yani ben kınamak için söylemiyorum. Yani belki onun için normaldir de, yani yine geri alayım biraz, şöyle geri çekileyim, kendi kendimi kınamaya başlayayım. Ya insanların fikri böyle olabilir. Tabii insanlar pazarlık kesiyorlar.
Ama hocam öyle olmamalı demek ki. İşte Allah Rabbim, yani kainatın yaratıcısı, bizi yaratan Rabbim ölçüyü koymuş. Öncelik bunlar olmalı.
Öncelik bunlar olmalı. Yani bir kız bir erkekle konuşurken biraz utana sıkıla konuşmalı. Buradan ne yapıyoruz? Biz anlıyoruz yani. Anlıyoruz. Çünkü bunu niye söylüyorum? Dışarılarda o kadar laubali, malayani konuşuyorlar ki gençler, kız erkek hiç fark etmiyor. Çok enteresan. Siz bu insanla evlendiniz, böyle bir kızla oğlunuzu evlendirdiği zaman bunun sonu ne olacak? Bunun sonu ne olacak? Diyorum ki kızlar, siz de bizi iyi dinleyin. Yani benim birinci vasfım ne olmalı?
Evet.
Değil mi? Benim birinci vasfım bu olmalı.
Ben mi söylüyorum? İbrahim Ünal mı söylüyor? Hatice Tık Tık Sarıkamış mı söylüyor? Hayır efendim.
Yaratıcı böyle söylüyor.
Kasas suresinin 25. ayeti böyle söylüyor. Rabbimiz böyle söylüyor.
Rabbimiz böyle söylüyor.
Ve buradan çok daha başka çok güzel mesajlar çıkaracağız. Babam seni davet ediyor. Bize su çekivermenin karşılığını sana ödemek için dedi. Bunun üzerine varıp ona kıssayı anlatınca korkma, kurtuldun o kavimden, o zalimlerden dedi. Musa aleyhisselam gitti ve anlattı başından geçenleri. Şuayb aleyhisselam daha peygamber olduğunu bilmiyordur o muhakkak. Ondan sonra da korkma, kurtuldun. O kavimden, o zalimlerden sen kurtuldun dedi. Şimdi şu serüvene bir dikkat edelim. Bundan sonra gelişme. Peki hemen söyleyelim, belki zaman daralır da unuturuz diye. Buradan başka bir ders çıkaralım biz. Musa Aleyhisselam'ın çağrılmasını sağlayan kim? O kızlar.
Hı hı.
Kızlar herhangi bir erkeği gözünden kestirince bu şekilde Musa Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam'ın kızı gibi taktiklere girebilirler mi? Girebilirler. Yani böyle birisiyle evlenmek için bir yol arayışına girebilirler mi? Girebilirler. Biz onu çıkarıyoruz. Geldi, çağırdı.
Evet.
Mutlaka babasıyla görüştü. Mutlaka babasıyla görüştü. Şimdi burada hemen 26. ayet okuyayım. O ikinin biri, babacığım, enteresan. Onu ücretle çoban olarak tut. İşte taktik bu. Çünkü tuttuğun ücretlilerin en hayırlısı o emin adam dedi. Tuttuğun ücretlilerden en hayırlısı o emin adam dedi.
Peki buradan bir şey daha çıkarabilir miyiz İbrahim Hocam?
Tabii.
Hani gelin adayları işte tahsilini, çalışacağı yeri araştırıyordu ya, haya ve iffetten önce, edepten önce.
Evet.
Güzellik ve tahsil arıyor.
Evet.
Peki damat adaylarının arayacağı vasıfların da ipucu yok mu burada?
Damat adayları zaten, damat adayının zaten yakaladı damat adayı. Damat adayında aranması gereken vasıf da otomatikman çıktı. Ne çıktı?
Evet.
Emin. Ne demiştik hemen programın başında? Hazreti Ali, Hazreti Fatma çiftinden bahsederken güvenilir, emin kelimesi.
Güvenilir olmak. Evet.
Kaviyyün emin.
Çok önemli bir vasıf.
Böyle bitiyor burada ayetin sonu. Kaviyyün emin. Ne demek? Damat adayının nasıl olması lazım? Kız babaları, damat mı arıyorsunuz?
İki tane şart söylüyorum size. En önemli. Bir, güvenilir olması. İki, güçlü olması.
Güçlüden maksat ne İbrahim Hoca?
Bunu çok açabiliriz. Bu program yetmez. Güçlü, yani sağlık alacağız tabii.
Yani kuvvet manasında.
Güçlü, kuvvetli. Neden dolayı? Hazreti Musa orada bir göründü. Bir şey söylemesine gerek yok. Baba yiğit. Ne yaptılar? Zaten bir şöyle vurmakla devir vermiş adam ölmüş yani. Şimdi belki kazaen diyelim biz ona da güçlü orada ne yaptı? Kızların kuyuya yaklaşmalarına, ötekilerin uzaklaşmalarına vesile oldu. Böylece güçlü olduğunu ispat etmiş oldu. Ve bir noktada o kısa iletişim süreci içinde onun güvenilir bir insan olduğunu nereden çıkardı belki de şimdi aklıma geldi. Yolda tekrar hani Musa Aleyhisselam'ı çağırdılar da gidiyorlar ya. Kimin önden gitmesi lazım? Yolu kim biliyor? Kızlar biliyor.
Evet.
Fakat Musa önden gidiyor. Enteresandır. Allah Allah. Niye?
Çok ince ve hassas bir nokta.
Niye?
Niye acaba?
Musa Aleyhisselam genç ya, kızların belki kıyafetlerinde görünebilecek yerler vardır diye onları böyle dikizlemeye, öyle ifade kullanayım yani dikizlemeyeyim diye, ne olur olur gözüm kayar, harama girerim diye o önden kızlar arkadan geliyor.
Gözüne takılmasın diye. Evet. Evet, bir başka ince ve hassas nokta.
Değil mi? Gidiyor. Gidiyor. Yani o mesela şuradan git diyor, arkadan tarif ediyor. Oradan gidiyor. Oradan gidiyor. Allah Allah. Ya bu kadar da fazla değil mi Hatice Hanım şimdi? Belki diyebilirler.
Aslında bunlar ipucu İbrahim Hocam.
Bizler. Evet.
Bunlar güzel bir ipucu. Karşıdakinin şahsiyeti için güzel bir ipucu. Eskiden ben biliyorum, kapımızı çalan babamın ahbapları, dostları, bize gelen beyler, çocukluğum kapımızı çalınca şöyle 3 kere tıklatıp kapıyı açınca geri çekilmiş bulurdum onları.
Evet.
Ben şimdi hala çocuklarımdan aynı şeyi bekliyorum. Ve bu da bir güzel prensiptir. Kapıyı çalıp içinde durmayın.
Şimdi eskiden tabii.
İnce ince ama önemli hususiyetler bunlar.
Şimdi hani kız görmeye gidince kahve verirler ya.
Evet.
Kahve veren kızlar geriye geriye doğru gidiyor yani. Arkasını dönüp de gidivermiyor. Mesela bu kız görmeye gelenler için çok güzel bir ölçü olur. Bunu bahsederler mesela. İdi.
Şimdi de bahsediyorlar mı onu bilmiyorum. Ya o kadar edepli ki geriye geriye gidiyor. Yan gidiyor yani veya en azından sırtını hemen arkasına dönüp dikilip gitmiyor mesela. Yani bunlar şimdi Kur'an'da bunlar öğretiliyor. Çok dikkat çekici, çarpıcı bir durumdur bu. Kur'an-ı Kerim'de bunlar öğretiliyor. Daha neler öğretiliyor? Zaman kalmaz diye hemen söyleyeyim. Evet. Dedi ki haberin olsun, sen bana 8 sene hizmet etmen üzere ben şu iki kızımın birini sana nikah etmek istiyorum. Çoban tut dedi ya. Kafasında bir şey var Allah-u Alem onun. Kızın çoban tutunca bu er geç bizimle evlenir. Havası olabilir. Buradan şunu anlayabiliyoruz biz.
Ya da daha ziyade onu tanırız.
Kız babaları da zaten şimdi olacak. Kız babaları da erkek istemeye gidebilir esasında. <laughs> Normalde budur. Nasıl kız istemeye gidilmiyor mu?
Evet.
Ya normalinde Kur'an-ı Kerim bize bunu öğretiyor. Fakat bunlar ayıp görülüyor. Ya değersizlik ifadesi oluyor.
Yani hocam Peygamber Efendimiz damat adayını münasip bulursanız talip olabilirsiniz diye sünneti var.
Var.
Böyle bir tavsiyesi var.
Tavsiyesi var.
Bugün bizim toplumumuzda uzak olan bir şey ama böyle bir tavsiye de var. İyi ahlaklı ve erdemli biri ise.
Evet, siz de kim gibi yapabilirsiniz bunu? Hazreti Şuayb'ın kızları gibi bu işi kotarabilirsiniz, yapabilirsiniz, yapmanız mümkün. Biz en azından bunları anlatalım. Toplumun gelenekleri ayrı, Kur'an-ı Kerim ayrı. Biz şimdi Kur'an-ı Kerim'in bu inançların yerleşmesini istiyoruz. Evet, sana nikah etmek istiyorum. Eğer 10 seneyi doldurursan, ne diyor şimdi? Seni evlendirmek istiyorum diyor Musa'ya. Şuayb Aleyhisselam, ben sana bu kızlardan birisiyle seni evlendirmek istiyorum. Ama 8 veya 10 sene bana hizmet edeceksin. Karşılığında. Karşılığında çoban istiyorlardı zaten. Eğer 10 seneyi doldurursan o da kendinden. İster 8 sene, ister 10 sene. Mama seni zorlamak istemiyorum. İnşallah beni salihlerden bulacaksın. Yani salihinden bulacaksın. Yani doğru bir insan, ben sözümde duracağım. Sen de sözünde duracaksın. Ve evleniyor. Evlendikten sonra da Musa Aleyhisselam sonra işte çocuklarını, hanımını ve çocuklarını Safura ismi diye geçiyor bazı kitaplarda. Safura ile evleniyor. Evlendikten sonra çocukları oluyor. Onunla birlikte gidiyorlar. İşte Tur Dağı'na gittikleri zaman da dönüşte peygamberlik geliyor. Buyurun.
Evet.
Bundan daha güzel nasıl bir örnek olabilir? Bir nokta daha var burada dikkatimi çeken. Bazen hani derler ya, nasılsın? İç güveyinden halledeceğim.
Yani iç güveyli biraz hor görülür.
Bir hayli hor görülür hocam.
Hor görülür.
Hali hazırda hor görülüyor, evet.
Ya niye olmasın? Adamın malı mülkü var.
Belki bu tabir bile doğru değil.
Bu tabir bile doğru değil. Yani ben şimdi Hazreti Musa'ya iç güvey oldu demiyorum. İzzetini rencide eden bir durum var mı? İhtiyacı da var. Böyle bir kimse şimdi aynı şartlarda olan bir kimse birisine çoban olsa, öteki de elbette hanımı da herhalde Musa Aleyhisselam'ı işkence yapmadı. Ya sen kimsin? Zaten bir çobansın işte. Geldin bizim iş güveyimiz oldun, bizim emrimize girdin diyecek hali yoktur. Demediği anlaşılıyor. Nereden anlaşılıyor? Kur'an-ı Kerim bu olayı çok güzel şekilde bize canlandırıyor da ondan.
Evet.
Buyurun. Kur'an-ı Kerim'i böyle okuyalım. Soruyorum. 100 defa bu ayetlerin sadece metnini hiç anlamadan okumak mı daha eftal? Bir defa böyle okuyarak, anlayarak okumak mı eftal? Değil mi? Ben bunu arzu ediyorum. Lütfen Kur'an-ı Kerim'i böyle okuyalım.
Evet İbrahim Hocam, okuduğumuz zaman bizler için ne kadar güzel dersler çıkarılacağını görüyoruz böylelikle.
Evet ve sözleşme bir noktada sözleşme de yapılmış oluyor. Yani sözde durma öğretilmiş oluyor. Her ikisi de sözünde durdu. Yani biz tabii daha böyle incelemeye kalktığımız zaman çok önemli dersler çıkarırız buradan. Bunlardan birisi de her ikisinin, her iki peygamberin sözünde durmasıdır.
Evet, Şuayb Aleyhisselam'ın da, Hazreti Musa'nın da.
Ve durdukça daha aklıma neler geliyor. Hanımı da artık biz burada devam edelim, burada yaşayalım demedi. Beyinin arzusu üzerine onunla beraber çıktı gitti. Hanım görün.
Evet.
Utana utana gelen hanım eşiyle beraber çöllerde yola düştü. Sadakat budur. Eşe bağlılık budur. Beye saygı budur.
Evet. İbrahim Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, konuya başlarken değerli dostlar, Hazreti Musa pek çok peygamber varken Hazreti Musa'nın evliliği niye bu kadar önemli demiştik. Evet, biz geçtiğimiz aylarda Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın evliliğinde de konuşmuştuk. İbrahim Hocam bir kez daha altını çizdi. Bu evliliklerde güven ve yardımlaşma esas temeldi. Evet, Hazreti Musa'nın evliliğinde de Kur'an-ı Kerim'de bize bahsedildiği gibi bu kıssadan güven ve yardımlaşma çok önemli. Ve ilk öne çıkan hanımların, genç kızların En önemli temel vasfı olması gereken edep ve hayadan da bahsediyor. Evet. Efendim günümüzde bunlara ne kadar ihtiyacımız var? Edep ve haya bir hanıma ne kadar yakışıyor? Bir evliliğe güven ve yardımlaşma ne kadar yakışıyor değerli dostlar? Evet efendim, bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ey mucib olan, yani dileklere karşılık veren Allah'ımız! Kızlarımızı Hz. Şuayb'ın kızları gibi iffet örneği olarak yetiştirmeyi nasip eyle. Erkek çocuklarımızın da Hz. Musa'nın gençliğinde olduğu gibi güçlü ve güvenilir olduklarını bizlere göster. Genç çocuklarımız eskiye göre daha fazla müstehcenlik ve iffetsizlikle karşı karşıyalar. Yavrularımızı bu ahir zaman fitnesinden muhafaza eyle.